Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynayacağız arkadaşlar. Daha çok Skywars videosu gelmek istersen arkadaşlar, en az 5 like gelsin arkadaşlar. Ya 5 like de olur da 5 like gelsin arkadaşlar. O benim için iyi arkadaşlar. Hatta en az ben bu video arkadaşlar 4 like veya 5 like istiyorum arkadaşlar. 5 like'ı da geçebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, laf uzatmadan ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve böyle devam edin arkadaşlar. Sizin için bir sürü videolar açacağım arkadaşlar ve kayıt yapıyor mu? Evet yapıyor mu? Sesimi de kaydediyorum. Tamam, süper. Arkadaşlar başlayacağız. 11 kişi olduk ve 10 saniye içinde başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ben güneşli olsun diyorum ve güneşli oldu. Tamam, hazır. Hemen şuradan aşağı inelim arkadaşlar. Aşağı mı inecektik? Ben bu parçayı bilmiyorum. Evet, aşağı inelim. Hemen şöyle şöyle alalım hızlıca arkadaşlar, adamlar gelmeden. Adamlar gelir arkadaşlar, biz şuraya yerinde kaplayalım ne olur ne olmaz diye. Hemen şunu da şuradan geçelim. Okey, şimdi bak. Burada var mı? Burada yok, tamam. Arkadaşlar bir duyuru videosu yapmıştım. Egg Wars videosu gelecekti arkadaşlar. Maalesef Egg Wars videosu gelmeyecek arkadaşlar. Yani gelecek yani. Ya bugün gelmeyecek. Onu yarın falan olabilir arkadaşlar. Lan ne yaptım? Yarın olabilir arkadaşlar. Neyse. Biz hemen şu tarafa doğru gitsek olacak. Adam var orada. Evet, adam var. Şu adam görmeden bir şu taraftan gidelim. Bak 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 bak. Böyle atarım işte adamı. Adam içeriden bir şey almış mı? Şöyle aşağıdan da bakayım ne olur ne olmaz diye. Adam alır abi, niye almasın yani? Kesinlikle almıştır yani. Niye almasın? Adam göremiyorum şu an, iyi güzel gidiyoruz. Lan ne oldu? Tamam.
Şunu bir yiyelim arkadaşlar, ben yese direkt saldırırız. Benim mouse'da bir sıkıntı var gibi geldi ama bana anlasın. Arkadaşlar biraz benim boğazlarım acıyor. Belki çok video atamam. Yarın bir video atmayacağım ya. Yani belki atmam arkadaşlar. Yani bir sürü videolar var arkadaşlar yani şeyin içinde. Arkadaşlar ben kendi bilgisayarımdan çekiyorum. Laptopumdan çekiyorum. Laptopum var benim. Burada adam yok. Ve biz yine de adam saldırmaya gidelim arkadaşlar. Burada hiç dolaşmayalım, daha iyi bundan. Hadi abi, hadi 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 hadi. Abi bak. Abi hiçbir adam yok ya, ben şurada. Ya yürü. Yes, ben kazandım. Yes. Ve arkadaşlar ben kazandım. Hatta adam bana şerefsiz.
Ya bana diyor da başka bir şey diyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten diyorum yani, emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Kazandım sizin için. Sizin için kazanmaya çalıştım ve kazandım arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Ya bu nereden kapı? Şuradan kapı. Hadi bay bay.